Merhabalar çocuklar. Bugünkü konumuz çarpma işlemlerinde verilmeyen çarpanı bulma. Şimdi videoları çok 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 dikkatli dinlemelisiniz. Bugünkü Zoom dersimizde bazı eksiklerimizden yola çıkarak tekrardan eski konulara bir geri döneyim dedim. Şu sayfayı yaptıktan sonra yine bölme işlemleriyle alakalı e, alıştırmalarımıza devam edeceğiz. Şimdi çarpma işleminde verilmeyen çarpan ne demekti? Çarpma işleminde şunun bir adı vardı terim olarak. Neydi? Çarpan. Bunun da adı vardı. Çarpan. Şunun adına biz çarpım diyorduk. Bu sıradakilerin hepsi çarpan, çarpan, sonuç çarpım. Şimdi derste de anlattığım gibi ama tabii e, ders ortamı biraz daha hareketli olduğu için çok iyi anlamayabilirsiniz diye tekrar video olarak yüklemek istedim. Ne dedim? Bana verilmiş iki tane sayı var. Birisi çarpan, diğeri sonuç. Aynen bölmede olduğu gibi. Yani şuraya kaç yazacağımı ben bilmem için bölmede olduğu gibi, bakın bölmede olduğu gibi üçer üçer on beşe kadar parmaklarımla sayacağım. Üçer üçer sayıyorum. Üçer üçer sayıyorum. Bu arada üçer, ikişer, dörder, beşer, birer, onar ritmik saymalar sürekli tekrarlarla pekiştiriliyor çocuklar. Şimdi başlayalım. Üçer üçer on beşe kadar sayıyorum ve parmaklarımı gösteriyorum. Başlıyorum üçten on beşe kadar. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Kaç parmağımı saydım? beş parmak. Sonuç kaç? beş. beşi nereye yerleştireceğim? Tam şuraya. Nereye? Şuraya beş yerleştirdim. Gördünüz mü? Evet. Şimdi geldim bir alttakine. Bir altta ne var? dört. dördü dörder dörder kaça kadar sayacağım? yirmi dörde kadar. Dörder dörder yirmi dörde kadar sayacağım ki şurada boş bırakılan çarpanlardan birisini bulayım. Başlıyorum saymaya. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi ve yirmi dört. Kaç parmak saydım? altı. O zaman ben buraya ne yazacağım çocuklar? altı yazacağım. Şöyle siyahla daha bir belirginleştireyim. altı yazdım. İsterseniz kontrol yapalım. altı ile dördü çarptığımda yirmi dört eder. Dörder dörder altı parmağımı açarım. Bakın altı parmağımı açarım. Dörder dörder başlarım saymaya. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Sonucu buldum mu? Buldum.
Tamam, tamam. Şimdi bölme ile çarpma arasında gidip gelerek biz çarpanlardan verilmeyeni buluyoruz. Şimdi beşer beşer, beşer beşer kaça kadar sayıyorum çocuklar? kırk beşe kadar sayıyorum. Verilen kitapta e, bugünkü dersimizde sekizler dokuzlarla birlikte gitmemiz gerekiyordu. Ben bunu hafife indirdim çünkü ikinci sınıftaki kazanım değerlendirmelerde, kazanımlarda bize beşinci, beşe kadar ritmik saymaları öğrenmemiz gerektiği veriliyor. altı, yedi, sekiz ve dokuzları üst sınıfta öğreneceğiz. Orada karışıklık yaptığımız için biraz kafamız karıştı. Şimdi dersi iyi dinlerseniz öğreneceksinizdir. Beşer beşer kırk beşe kadar sayıyorsunuz. Başlıyorum saymaya. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Kaç parmağımı saydım? Sadece bir taneyi saymadığım için dokuz parmak diyorum ve şuraya dokuz yazıyorum. Ne yazıyorum buraya? dokuz. Geldim üç. Sonuç yirmi bir. üç ile neyi çarpayım ki sonucum yirmi bir olsun? Artık ilerleyen zamanlarda üç ile neyin çarpımı yirmi bir ettiğini bilirim. Ama şimdi bilmediğim için üçer üçer yirmi bire kadar sayıyorum. Sayayım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Demek ki ben yedi parmak sayarsam üç kere yedinin, üç kere yedinin yirmi bir ettiğini bilirim. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere yedi, yirmi bir. Şimdi hemen altındaki bölümde, altındaki bölümde çocuklar ne yaptım biliyor musunuz? Burada çarpanlarda biril, verilmeyeni yer değiştirdim. Burada sondaydı, burada başa getirdim. Fark eden bir şey olur mu? Hayır, olmaz. Ne yapıyorum ben? Yine diyorum ki, yine diyorum ki şuradaki dördü otuz ikiye kadar devam ettireceğim. Dörder dörder sayarak otuz ikiye kadar devam ettireceğim. Başlıyorum saymaya dörder dörder. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Kaç parmağımı saydım? sekiz. Demek ki cevap sekizmiş. Ve ben birinci çarpanın içine sekiz yazdım. Kontrol edeyim. dört kere sekiz. otuz iki eder mi? sekiz parmağımı açtım. Dörder dörder sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Evet, sonuç otuz iki.
Yani o şekilde de gitsek otuz ikiye ulaşıyoruz. Bu şekilde de gelsek otuz ikiye ulaşıyoruz. Lütfen videoları baştan tekrar tekrar izleyin. Videoları eğer tekrar tekrar izlemezseniz benim size anlatmış olduğum tarzı öğrenemezsiniz ve yüksek sesle de anlatmaya çalışın ki videolar kafanıza yer etsin. Şimdi tekrardan geldim ikinci soruma. Beşer beşer otuza kadar sayıyorum. Beşer beşer otuza kadar sayıyorum. Başlayalım saymaya. Parmaklarımı açarak sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş ve otuz. Kaç parmağımı açtım? altı parmak. E, çubukları da koymuyorum. Çubukların rengarenk oluşuna herhalde takılıyorsunuz. Onu da yapamıyorsunuz. altı kere beşin otuz olduğunu da bilin. Bir sonraki, bir sonraki soruma geldim. Burada ne var? beş var ve beşer beşer kırk beşe kadar gidiyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Gördünüz mü? Kaç parmağımı sarmışım? dokuz. O zaman ben şu kutunun içine, yani bunun bilinmeyen çarpanın dokuz olduğunu bulurum. dokuz kere beş kırk beş eder. Şimdi buraya geldim. Buraya geldim. Burada dört var ve sonuç otuz altıymış. Dörder dörder otuz altıya kadar sayalım. Sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Kaç parmak saydım çocuklar? dokuz. dört kere dokuz, otuz altı eder. Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Ee, ikileri ve üçleri çarpım tablosu olarak ezberlemeye çalışacağız. Buraya yazıyorum. Şimdi iki. bir çarpı iki. Ezberlemeye çalışıyoruz bunu. Artık zamanı geldi. Bir tane iki. Bir tane iki. iki. Sonra bir çarpı iki ile başlayalım. Hadi bakalım. iki çarpı üç. Karıştırdım valla. Şöyle yapalım. Burayı silelim. Şurayı silelim. Oraya taşıyalım onu çocuklar. Taksille sildik. Orası kalsın orada. Şöyle ikileri yazıyorum. iki çarpı bir eşittir. iki tane bir. iki tane bir. Bakın iki tane bir olacak. bir, iki. iki. iki çarpı iki dört. iki çarpı üç altı, iki çarpı dört sekiz, iki çarpı beş on, iki çarpı altı on iki, iki çarpı yedi on dört, iki çarpı sekiz on altı, iki çarpı dokuz on sekiz, iki çarpı on eşittir yirmi. Şimdi iki, üçleri yazmayayım isterseniz. Bugünlük ikileri, sadece ikileri. Ama çarpım tablosu olarak şöyle burayı ezberliyoruz. Çarpım tablosu olarak bu çarpım tablosu ezberleme. iki kere bir iki, iki kere iki dört, iki kere üç altı, iki kere dört sekiz, iki kere beş on, iki kere altı on iki, iki kere yedi on dört, iki kere sekiz on altı, iki kere dokuz on sekiz, iki kere on yirmi. Ezberliyoruz. Burayı ezberliyoruz. Tamam. Bu ezberleniyor. Şimdi geldim ritmik saymalara. Burada ritmik saymalar var. Üçer üçer ritmik saymayı, üçer üçer ritmik saymayı, dörder dörder ritmik saymayı çok iyi, çok iyi öğrenmemiz lazım. Hadi başlayalım hep beraber. Hep beraber başlayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Poyraz, duyuyor musun beni? on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Hep beraber. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Niye? Biz ritmik saymaları öğrenemezseniz hiçbir şey yapamayız. Ne toplamayı, ne çıkarmayı, ne çarpmayı, ne bölmeyi, hiçbir şey yapamayız. Çok ciddi söylüyorum. İstediğiniz kadar bir şey yapabilirim diye adım atmaya çalışın. Sayıları tanımayan nasıl matematik yapacak? Yapamaz. Mümkünatı yok, yapamaz. Birbirimizi kandırmayalım. Mümkün değil, yapamaz. Hadi bir daha başlayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Burası bugün yemek yerken, yatağa girerken, kitap okurken ne yapacaksanız her şekliyle sürekli söyleyin ve üçer saymalar ezberleniyor. Dörder sayma. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Herkes ama herkes ezberliyor. Duydunuz mu beni? Ceylin, duydun mu çocuğum? Hadi bakalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Evet, yarın herkesten, yarın herkesten bunları ezberlemiş olarak tek tek dinleyeceğim.
Dersimizde, evet dersimizde dinleyeceğim. Burayı da ezberliyoruz ve bu şablonun hepsi deftere de yazılıyor aynı zamanda. Annenize kendinizi dinlettirin. Anneciğim beni dinler misiniz deyin. Üçer üçer sayın. Babanıza söyleyin. Dedenize söyleyin. Babaannenize söyleyin. Ama yarına bu, yarına bu ezberlenmiş olmalı. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.